Kendine liderlik eğitimi Proaktivite 1.11'deyiz. Şimdi uzun bir süreç geçti, farkındayım. En başından beri düzenli olarak takip ediyorsan seni tebrik ederim. Teori kısmının artık azaldığı, pratiğin daha yoğun olduğu bir sürece gireceğiz. Proaktiviteden devam edeceğiz. Bu kısım artık sana birkaç tane uygulama fikri vereceğim ve uygulamanı isteyeceğim. Artık proaktiviteyi hayatına geçirmeye başlayacaksın. Bu dersten sonraki derslerde de vaka incelemeleri yapacağız. Yani olaylara, durumlara, iş hayatına, özel hayata gibi durumlara ya da bazı şarkılara, filmlere proaktif bakış açısıyla inceleme yapacağız ve bunları değerlendireceğiz. Proaktiviteyi daha iyi anlamak için. Şimdi hangi kısımdayız? Buraya kadar artık geldin. Yani proaktivite ile alakalı öğrenebileceğin her şeyi öğrendin. Tabii ben üzerine araştırma yapmadım sürece. Ama bir yere geldin. Artık buradan sonra bu işin uygulama kısmını yapacağız birlikte. Yani burada sen öğrendiklerini uygulamaya geçirdiğin kısımdasın. Proaktivite olduğu için konuda uygulamak çok kolay. Çünkü proaktivite zaten basitti. Neydi? Sorumluluğunun bilincinde olmak. Kendi etki alanın tercih etme hakkının farkında olmak ve etkiyle tepki arasında bir tercihte bulunma halinin farkında olarak tercihte bulunmaktı. Çok uzattım. Özetle neydi? Başına gelen olaylarda kendi sorumluluğunun farkında olmaktı. Yani o yüzden uygulaması kolay olacak. Ben birkaç tane sana öneri vereceğim sadece. Şimdi başlayalım. İlki şu, kendi dilini dinlemeni istiyorum. Nasıl konuşuyorsun? Yani hangi sözcükleri tercih ediyorsun? Ve şunu unutma. İnsanların hani bir söz vardır, Mevlana'nın sözüdür hatta. Fikri neyse zikri de odur diye. Doğrudur. Yani insanın zihninde ne varsa sözcüklerle de dışarı çıkar. Sözcük tercihi bak. Cümleler demiyorum. Zaten bir insan bir konuyu sürekli konuşuyorsa o konunun onda farklı bir yeri vardır. Yerini bilemeyiz, analiz ederek biliriz ama birisi bir konuyu sürekli konuşuyorsa onda bu konunun gerçekten farklı bir yeri vardır. Beyin bunu seçer ama sözcükler için de geçerlidir. Yani bir konuyu 5-6 tane farklı sözcükle anlatabilirsin. O sözcüğü neden seçtin sen? O sözcüğün yaptığı çağrışımı sende yerine ve o sözcük senin için ne anlam ifade ediyor? Aynı sözcükler senin ve benim için farklı anlam ifade edebilir ki böyledir zaten. Sembolik kodlama deriz ve her sözcük bize farklı çağrışımlar yapar ama aynı bakış açısıyla baktırmaz. Yani ben bir şey dediğimde sen aynı şeyi anlıyorsun demek değildir. O yüzden mesela derinleşiyoruz. Vaka incelemelerini yapacağız dedim. Uygulamadan geldim. 1.11 yani 11. dersteyiz şu an. Ve bu proaktiviteyi ben 2 veya 3 derste bitiririm diye düşünüyordum. Bu kadar derinleşmemin nedeni de bu. Benim anlattıklarım senin kendi sembolik dilinde bir yer edinmeyebilir. Onu bulana kadar örneklerle, anlatımla devam edeceğim. Derinleşeceğim. O yüzden derinleşmek önemli. Şimdi senin yapmanı istediğim şey ne? Bu sözcüklerin bir kere öneminin farkında ol. Sadece proaktivitede değil. Etrafındaki insanlar ne konuşuyorsa, ne söylüyorsa odur.
Ama ne söylüyorsa derken yani ben buyum gibi değil. Buradaki sözcük seçiminden bahsediyorum. Yani olumlu veya olumsuz sözcükleri, proaktif veya reaktif sözcükleri tercih ettiklerinden onların nasıl bir yapıda olduğunu analiz edebilirsin. Ve bu seni etkiler. Önce kendinden başla. Sen nasıl cümleler kullanıyorsun? Keşke yapamam. Burada örnekler verdim ki reaktif dil kısmını da beraber inceledik. Yani buna da aşinasın önceki derslerde. Bak burada gördüm mesela. Keşke, yapamam, yapabileceğim bir şey yok. Beni öyle kızdırıyor ki ben buyum, böyle yaratılmışım. Bunlar ne cümleleriydi? Reaktif cümleler, reaktif dil örnekleriydi bunlar. Bunları kullandığımız zaman reaktif bir zihniyette olduğumuzu ortaya çıkartıyorduk. Aslında bunlar bir sonuç. Yani senin bakış açın reaktif olduğu için böyle sözcükleri, cümleleri tercih ediyorsun. Burada cümlelerimizi sadece gözlemliyoruz o yüzden. Yani ben cümlelerini değiştirmeni önermiyorum. Neden? Çünkü konu cümleler değil. Yani sonuç onlar. Önemli olan bu zihin yapısını değiştirmek. Sen kendi zihnini proaktif yapmaya zorladığın zaman, proaktivite kasını daha fazla kullanmaya başladığın zaman zaten sözcüklerin değişecek. Yapamam demeyeceksin, yapmadım diyeceksin. Her şeyi yapmak zorunda değilsin, yapmıyorum diyeceksin. Yapmamayı tercih ediyorum diyeceksin biri senden bir şey istediğinde. Keşke zaten denetim, dolaylı denetim ve denetim dışında, keşkeler denetim dışında kalıyor. Yani geçmiş yapabileceğim bir şey yok. Bu konuları düşünmemeyi tercih edersin gibi gibi. Yani beni öyle kızdırıyor ki hayır ben şu an sinirliyim. Sinirli olmak hani benim tercihim ve sakinleşebilirim, bekleyebilirim, sinirimi de yaşayabilirim ama o beni kızdırmıyor. Duygu benden geliyor. O bana bir etki veriyor. Sinir benden çıkıyor. Bu çok derin bir konu yani inceledik. Bunun içinde boğulmayalım. Ne istiyorum ama burada? Sakın kelimelerini değiştirmeye çalışma. Kendini sadece gözlemci olarak izle. Ben nasıl bir dil kullanıyorum? Soru bu. Kendim nasıl bir dil kullanıyorum? Bir tahmin etmeye çalış. Bir gün boyunca bir gözle kendini. Arkadaşlarınla konuşurken, telefonla konuşurken. Yani biri senden bir şey istediğinde yapamam mı diyorsun? Yoksa yapmayacağım, hani bu benim tercihim ya da direkt hayır diyebiliyor musun mesela? İşte arkadaşlarına oturduğunda keşkelerin var mı? İşte ekonomi gibi ya keşke 3 yıl önce bir araba alsaydım falan gibi böyle bunlar hep reaktiftir. Kendi proaktif ve reaktiflik dereceni incelemeni istiyorum burada. Ve çevreni sonrasında. Tamam, sen proaktivite eğitimini alıyorsun, iyi de gidiyorsun. Ama şu anda hayatında herkesin proaktif olduğu bir evrede olmayabilirsin. Ki zaten değillerdir. Yani sen bu eğitimi izliyorsan öncüsün, onu söyleyeyim. Özellikle kendi çevrene öncüsün. Bu eğitimde aldığın bilgilerle, bu zamana kadar getirdiğin bilgilerle senin bir sorumluluğun, bir mesuliyetin var. O da çevrene bunları aktarmak ya da kendin yaşayarak örnek olmak. Aynı anda ikisini de yapabilirsin. En iyi sonucu ikisi verir. Örnek olacaksın ve aktaracaksın. Demek ki büyük ihtimalle sen ilksin. Eğer başkaları da beni izlemiyorsa. İzlemiyorsa da izlet. Niye izletmiyorsun falan. <laughs> Ama ilksin. Tamam. O zaman büyük ihtimalle çevren reaktiftir.
Çevren reaktif ve ne yapacaksın? Yani çevren reaktifse ne yapacaksın daha doğrusu? Yani çevreni değiştir kesinlikle ama değiştiremediğin bir çevrede olabilirsin. Bulunduğun şartlardan dolayı çalıştığın iş yerindeki insanlar reaktif olabilir, aile bireylerinin olabilir. O zaman bunu gözlemle, farkında ol, onları değiştirmeye çalışma ama bunları kabul etme. Bunlardan zihnini soyutla. Yani onların reaktif olduğunu farkında olursan konuşma cümlelerinin seni etkilemelerine izin vermez. Bunun farkında ol. Arkadaşını düzeltme ama. O senin görevin değil. Konuşuyor. Arkadaşın keşkelere girdi. Ekonomiden açtı konuyu, ne bileyim işte siyasetten açtı. 2002'de şu olsaydı, 2008'de bu olsaydı diye konuşuyor. Eğer konuda bir keşke, hani bir reaktivitenin bir boyutu varsa, çünkü şu da var. Euro 2008 mesela. Güzel bir dönemdi. O dönemdeki futbol maçlarını konuşmak bence güzel. Bu keşkelik bir dönem değil. Ne güzel top oynamışlardı. Eskiyi yad edip iyi oluyoruz ama o dönemde keşke bir ev alsaydım cümlesi o bir reaktivite. Arkadaşım onu kurdu. Ne yapabilirsin? Sohbeti devam ettirmezsin. Farklı bir konuya geçersin. Her konudan konuşulmasına izin vermiyorsun sonuçta. İkincisi, bunun reaktif olduğunu farkına varırsın. Bilirsin bunu. Bu yetiyor zaten. Yani ekstra senin herkesi proaktif yapmana gerek yok. Dil kalıbını izle ve gözlemle ve çevrene de bir bak bakalım. Ben tahmin ettim yani çevren belki proaktiftir, sen reaktifsindir, o da olabilir. Bir çevrene bir gözle bakalım. Çevren nasıl bir dil kullanıyor ve kendi dilini gözlemle. Bir gün boyunca yapman yeterli olacaktır. Devam edelim. Reaktif biçimde davrandığın bir deneyim sapta. Şimdi hepimizin reaktif olduğu deneyimler var. Benim de dahil olmak üzere. Zaten bu deneyimleri keşfedip üzerine gittikçe hayatımız gelişiyor. Özeti bu. Hayat geliştirmenin temeli de budur. Yani hangi konuda reaktif davranıp sorumluluğu almıyorsan o konuda sorumluluğu alırsın ve zaten zamanla sen gelişmeye başlarsın. Tabii ki de ilk yaptığın zaman tüm koşullar aynı olmaz. Bunları dolaylı dolaysız denetimlerde gördük. Yani her şey sadece sana bağlı olmuyor hayatta. Bir düzenin içindeyiz. Sana bağlı olan şeyler var ama bağlı olmayan şeyler de var. Bazı sorunlar sadece seninle çözülmüyor yani. Önemli değil ama sen kendi üzerine düşene konsantre olursan en azından sorunun çözülme kısmını yaparsın. Dua etmek gibi. Sen üzerine düşeni yap, sonra gerisini Allah'a bırak derler ya. Aynı sistem. Devam edelim şimdi. Ne yapmanı istiyoruz? Kendi etki alanını hatırlıyorsun. Şu bak, etki ve ilgi alanı grafiği neydi bunlar? Proaktivitede biz bunları inceledik. Eğer incelemediysen derslere, geçmiş derslere bak. Onları izlememişsin demektir. Hatırlamıyorsan da tekrar dersi dön, izle. Kendi etki alanımız içerisinde ne yapabiliriz gözden geçiriyoruz. Önce bir reaktif davranım bir durum saptıyorsun. Mesela bir örnek, basit örnekler gidelim. Üniversite öğrencisisin ve derslerin iyi gitmiyor. Hocanla anlaşamıyorsun diye bir bahanem var belki de. Konsantre olamıyorum diyorsun. Sisteme karşısın. Hepsi var. Ve bu yüzden derslerim kötü diyorsun. Bak burada reaktifsin. Niye? Kendi etki alanında bir şey yapabilirsin. Tamam sistem kötü. Tamam dersler kötü. Hocan kalitesiz. Üniversite iyi değil. Evet haklı olabilirsin. Bence de haklısındır da. Ama sen ne yapabilirsin? Bu konuştuğun üniversite kötü, hoca kötü, işte yani bu koşullar hep ilgi alanında kalıyor. Peki sen kendi etki alanında ne yapabilirsin? Ders çalışabilirsin. Bu kadar. Dersini çalış, bu sefer sisteme yine say söv.
Sisteme başarılı bir şekilde sayıp söylediğin zaman zaten ciddiye de alınacaksın bu arada. Yani başarılı bir öğrenci. Düşünsene dersinde hocanın başarılı bir öğrencisin. Hocaya bir eleştiri yaptın. Hoca seni daha ciddi dinlemez mi? Yine ya bu şart değil tabii ki de bu arada. Sadece örnek veriyorum ama etki alanına konsantre olacaksın. Şimdi devam edelim. Bu olaya nasıl proaktif bir yaklaşımda bulunursun? Detaylıca düşün ve hayal et. Ne yaptık? Saptadık. Sonra etki alanımız içinde gözden geçirdik. Yani ben ne yapabilirim dedik. Sonra bu olaya nasıl bir proaktif yaklaşım geliştirebiliriz dedik. Bir şey yakaladın mı? Zaten etki alanım içinde ben ne yapabilirim dediğinde sen proaktifsin zaten artık orada. Nasıl bir yaklaşım yapabilirsin? Sorun üniversite değil de Allah gecinden versin sevdiğin bir insanı kaybettiğini varsayalım. Yani buna ne yapabilirsin? Şey dersin yani buna nasıl proaktif olabilirim? Buna şöyle proaktif olabilirsin. Bu denetim dışı. Yani denetim dışı artık buna yapabileceğin hiçbir şey yok. Bunu kabullenerek proaktif oluyorsun. Zaten ilk adımı atıyorsun. Harekete geçtin artık sen. Bak etki. Birisini kaybettin. Yani en acısından gidelim. Etki kaybettin. Tepki. Bunu sürekli düşünmek, burada kalmak ve kendi hayatını, iş hayatını, özel hayatını bu durum nedeniyle sekteye uğratmak. Nasıl yani? Hep geçmiştesin. Büyük bir kayıp yaşadın ve uzun zaman da geçti artık ardından ama sen hala buradasın ve bu senin performansını düşürüyor. İş hayatında, ilişkilerinde, arkadaşlık çevrende sen bunu sürekli hatırlamayı ve hatırladığın için de farkında olmadan arkadaşlarına da bunu anlatmayı tercih ediyorsun. Tepkin bu. Ne oldu bu tepkide? Bu tepkiyi verdin. Büyük ihtimalle iş hayatında geriye gidersin. Arkadaşların artık bir yerden sonra sıkılır. Herkesin kendi hayatı var. İlk başta acını paylaşırlar ama sonradan seni çağırmamaya başlarlar. İlişkilerinde bitmeye başlar. Özellikle erkeksen kendi sorununu anlattığın zaman zaten kadınlar biraz soğur. Bir de sürekli bunu yaparsan ilişkin de biter. Bak direkt seni yani maalesef hayatın acı gerçeği. En yakınını kaybetsen bile bazı şeyleri değil her şeyi kendi sorumluluğunda aşman gerekiyor. Hemen değil ama yani bu birini kaybedince hemen değil. Ben zaman sonrasına diyorum. Yani artık acıyı sindirme, bağlı kaldın orada. Yani bir kanca gibi tutunduğunda diyorum. Örnek veriyorum belli bir süre sonrasında. Şimdi yani bu hemen değil. Birini kaybettikten sonraki ikinci gün değil yani. Bir süre geçtikten sonra. Etki tamam var. Birini kaybettik. Tepkimiz de bunu sürekli düşünmek ve konuşmak. Ama artık zaman geçti yani bayağı bir. Ne yapmamız lazım? Tercih etmemiz lazım. Neyi tercih edebiliriz burada? Yani ölmüş birisi var sonuçta. Kabullenebiliriz. Önce onun gerçekten hayatımızdan gittiğini kabul etmeliyiz. Ve acımızla bir bütünleşmeliyiz. Acımızı yaşamalıyız. Gerekiyorsa bir psikologdan, bir psikiyatrdan yardım almalıyız. Eğer aşamıyorsa işte tercih budur. Ve onlar da zaten bize yol gösterecektir. Başka bir şey yapmana gerek yok. Dünyayı fethetmene gerek yok. Ama bak burada bile proaktif olabiliyorsun. Ben ne yapabilirim diyebilirsin. Geçmişi değiştiremeyeceğine göre, şu andaki geçmişte yaşadığın problemler gününü etkiliyorsa bunu nasıl aşacağını düşünmen, sorman, ya ben bu durumu nasıl aşabilirim demen zaten senin proaktif yaklaşımındır. Ve derler yani başlamak bitirmenin yarısıdır diye. İşte o yüzden başlamak bitirmenin yarısıdır. Hani başlamak bitirmenin %50'sidir falan derler. Böyle sözler çok duymuşsundur.
Fiziki olarak, yani istatistik olarak çok saçma bir cümle. Ama bir yerde neden doğru biliyor musun? Başladın. Başlamak proaktifliktir çünkü. Eğer proaktif olmazsan hiç başlamazsın. Yani ben bu durumu nasıl aşabilirim diye sormak başlamaktır ve proaktiftir. Proaktif bir yaklaşımdır. Sen bu soruyu sormazsan eğer hep reaktif kalacaksın. Niye? Bu soruyu sorman için artık bunun bir şey yapmam gerekiyor demişsin. Sorumluluk almam gerekiyor demişsin. Bunun alt metninde bu yatıyor. Bunu demezsen ama hep tepki durumunda kalacaksın. Hiç tercih hakkını kullanmayacaksın ve dediğim gibi işte sürekli bunu konuşacaksın. Kendi potansiyelini artık düşüreceksin. Çevren senden uzaklaşacak. Ve burada bunun bir sorun olduğunu bile farkında değilsin. Yani bunun sana, bu tepkinin sana getirdiği şeylerin farkında bile değilsin. Ama dersen ki artık yani ben çok geçmişe bağlı kaldım. Bu benim denetimim dışında. Yani bir şey yapmalıyım. Ama ne yapabilirim? Ne yapacağını bilmene gerek yok. Onun için profesyonel insanlar var. Yardım alamıyorsan da inan YouTube'da bile yaz bu konuyu. Birini kaybettikten sonraki süreçte onunla alakalı bir sürü video bile çıkar. Hiç yazmadım ama Allah da inşallah hani yaşayacağız ama uzun bir süre bize bunu yazmayı da nasip etmesin. Yani böyle bir şey çok zor. Ama en zor örneği seçiyorum ki anlayalım diye. Tamam, ne yapacağız? Tercih edeceğiz. Ben bu durumu nasıl aşabilirim? Bak, bu soruyu sormak zaten ilk adımdır. Gerisini bilmene gerek yok. Ben bunu nasıl aşabilirim diye sorduysan zaten sen artık sorumluluk almışsın demektir. Yani çok zor değil. Yani toparlamamız gerekirse reaktif biçimde davrandığın bir deneyim saptıyorsun. Kendi reaktif davrandığın dil kalıbı olur, bir hareket olur. Kendi reaktif olduğun bir deneyim bul. Üniversite örneği verdi, bir sürü örnek olabilir. Farkında değilizdir, düşün o yüzden. Yani ben hangi konuda sorumluluk almıyorum dediğin zaman bu çıkar zaten ortaya. Ve daha da ilginci bu sorunla bağdaşıktır. Yani senin sorumluluk almadığın konu aslında senin hayatında bir sorun oluşturuyordur. Sadece sen onun farkında değilsindir. Sorunlarımızla reaktif davrandığımız şeyler genelde bağlantılıdır. Tamam. Biz sorumluluk almadığımız bir konuyu bulduk. Sonra durumu kendi etki alanımız içinde gözden geçirdik. Ben buna nasıl proaktif olabilirim dedik. Yani ne yapmalıyım ben buna? Tamam. Zaten bunu detaylıca düşünürsen ortaya bir şey çıkacaktır. İkinci yapacağımız şey bu uygulama. Bunları yapmanı istiyorum. Basitçe reaktif biçimde davrandığın bir deneyim saptıyorsun ve ben buna kendi etki alanım içinde nasıl proaktif yaklaşabilirim diyorsun. Bu da tamam. Hatırladık da proaktivitenin ne olduğunu. Etki ile tepki arasında tercih etme hakkıydı. Bir olay geldi başına. Tamam. Peki sen direkt tepki verdin. Hayır. Senin bir tercih etme hakkın var. Seni insan yapan şey. Öz bilinçler, paradigmalar falanlar filanlar bir sürü şey işledik zaten. Basitçe reaktif olduğun bir deneyim saptıyorsun. Bak en zoru bu zaten. Düşün. Ya benim hiç reaktif olduğum bir şey gelmiyor aklıma. Çok sinsi çünkü beynin. Reaktif olduğun bir şey aklına getirirse senin yorulacağını bildiği için, sorunla yüzleşeceğin için büyük ihtimalle ya da bir sorumluluk almamanla yüzleşeceğin için düşündürmeyecektir. Bir savaş ver lütfen. Lütfen bul. Yani çok zordur. Ben hangi konuda reaktifim demek. Kabullenmek istemezsin ama her şey burada yatıyor. Bunu yaptığın zaman Sana söz veriyorum, hayatın çok farklı bir yere gelecek. Ama bu soru konfor alanını terk ettirir. O yüzden biraz zordur. Devam edelim. 3. Zaten bağlantılı demiştik. Seni etkileyen bir sorun seç. Her şey olur. Az önce de bir sürü örnek verdik. Herhangi bir sorun. Üniversiteden örnek verdik. Eşin olsun, tamam. Mesela evet. Hatta 3 tane örnek verelim. Daha güzel gidelim. Şimdi dolaysız denetim. Kendimle alakalı bir sorun. Beni etkileyen bir sorun. Erteleme alışkanlığım var. Çok genel bir sorun oldu. Daha spesifik bir sorun yapalım. Daha kendimle alakalı bir sorun. Çünkü onlar çok kolay çözüm. Mesela kitap okumuyorum. Ya da iyi konuşamıyorum. Bir sorun benim. İyi konuşamıyorum. Bu benim dolaysız denetimimde. Dedik, sorunu belirledik. Hangi tarafta kalır iyi konuşamamak? Dolaysız denetimde. Neden dolaysız denetimde kalır? Çünkü benimle alakalı bir sorun. Bunu ben çözebilirim. Başkasına ihtiyacım yok. Eğer iyi konuşamıyorum değil de başka bir sorun olsaydı buralarda değerlendirebilirdik. Dolaysız denetimde neydi? Sorun benimle alakalıydı. Ben kendi etki alanımda bu sorunu çözebiliyordum. Tamam. Peki sorunu çözmek için hangi adım atmalıyım? Proaktifim artık zaten. Proaktif olmalıyım demene gerek yok. Ne yapmalıyım ben bu sorunu çözmek için? İyi konuşamıyorsam kitap okuyabilirim, vurgu tonlama çalışabilirim, şiir okuyabilirim ve bir kursa gidebilirim konuşmayla alakalı. Pratik yapabilirim. Tamam, bak proaktifim. Ne yaptım? Sorumluluk aldım. Bir sorunumu belirledim ve ilk adımımı attım. Bak burada proaktiflik yok zaten, dikkat et. Yani bir proaktif şeyi belirtmedim. Zaten proaktivite hepsinin tanımıdır yani. Kendi sorumluluğunu almaksa her yerde zaten var. Sen zaten hiç proaktif değilsin demek değildi yani bu eğitim. Proaktifsin, farkına var ve reaktif olduğun alanları azalt demekti. Devam edelim. İkinci sorun, eş konusu olsun. Eşimle iyi anlaşamıyoruz. Dolaylı denetim. Ne demekti? Benim dışımdaki gelişen etkiler de başka insanlarla da bağlı bir sorun. Tamam, peki ben buradan ne yapacağım? Burada ne yapacağım? Bak şu etki alanıma bakacağım. Benim etki alanımda ne var? Ben kendi etki alanıma konsantre olacağım. Eğer ben eşimi sürekli düşünürsem, eşimle iyi anlaşamıyoruz çünkü eşim bana bunu yapıyor dersem ne olurum? Reaktif olurum. Neden? Çünkü benim etki alanımda değil. Eşimin bana yaptığı şey ilgi alanıma girer. Ben burada hiçbir şey yapamam. Ben ne yapabilirim şu an? Kendi etki alanımda çalışabilirim. Benim etki alanımda ne var? Eşimle iyi anlaşamıyoruz mu demiş. Evet öyle bir şeydi ya da bana evet eşimle iyi anlaşamıyoruz. Bunun için ben ne yapabilirim? Kendi etki alanımda ben ne yapabilirim? Eşimi daha çok dinleyebilirim. Neden iyi anlaşamadığımıza bakabilirim. Eşimle bir danışmanlık alabilirim. Eşime vakit ayırmıyordurum belki. Vakit ayırabilirim. Hediye alabilirim ve ona değerli hissettirmek için düşünebilirim. Bu kadar. 10 dakikanı ayırsan zaten mutlaka eşini sevdiği de bir şey bulursun. Ve inan sen hareket ettiğinde etki alanında sonra bıraktın, rahatlarsın. Vicdanın da rahatlar. Gerçekten iyi bir şey yaptığında. Bırak karşı tarafa bu sefer. Eğer karşı taraf büyük ihtimalle bunu gördükten sonra sana o da vakit ayıracaktır. Anlaşmaya başlayacaksınızdır. İlgi verecektir ve anlaşma durumu ortaya çıkacaktır. Ama anlaşamayabilirsin. İşte o yüzden dolaylı denetim. Sen elinden gelen her şeyi yaptın ama karşı taraf Hala istekli değil, hala seni anlamak istemiyor. Belki narsist bir partnerin var. Yani o da olabilir. O zaman tamam, bu soruna başka bir çözüm getireceğiz artık. O zaman ilişki bitecek. Konu örnekten gidiyorum şu an ama o zaman sen kendi etki alanım içinde ben ne yapabilirim? Çünkü ben yapacağım yaptım. Karşı tarafa da bir süre tanıdım. Birkaç ay daha geçti. Bu kişi hala anlaşamıyoruz yani. Ve ben anlamaya çalıştığım halde o istekli değil. Bakarsın bu kişi istekli olabilir mi? Olamayacağına kanaat getirdiğin yerde usulca ayrılırsın, uzaklaşırsın oradan. Bu da proaktifliktir. Yani her şeyde zorlamaya gerek yok. Sadece şu var. Dolaylı denetimde ne vardı? İki taraflı bir durum. Yani seninle alakalı sadece değil. Dolaysız denetim en zevklisi. Niye konu seninle alakalı? İyi konuşamıyor musun? Git kursa, git kitap oku. Bu çözüm çok kolay. Erteleme alışkanlığım var. Hemen git bir odaklanmaya alakalı kitaplar oku. Neden ertelediğini keşfedelim falan. Bir sürü şey. Konu sensin ama çok zevklidir. Dolaylı denetim böyle değildir. İletişimi kapsar. Ve iletişim benim uzmanlık olduğum alan. Bu konuda da avantajlıyız. Ama zor bir alan. Bak ben iletişimde kendimi yetkin gördüm halde herkesi ikna edemeyeceğim biliyorum. Çünkü mesele şu. İknada, iletişimde sen değilsin olay. Karşı taraf ikna edilmeye açık değilse, iletişime açık değilse dünyanın en iyi adamı gelsin. Bak en cambaz adamı gelsin, ikna edemez. Edemez. Hiçbir şekilde edemez. Karşı tarafın algısı kapandıysa dolaylı denetimdir. Yani her şeyi yaptın, bırak abi, olmuyorsa bitmiştir. Son örneğimiz denetim dışı. Bunu bu kısımda bir örnek vermiştim, o yüzden çok uzatmayacağım. Birini kaybettiğini varsayalım. Bu senin denetim dışındır dedik ve bu konu içinde ama ilk adımı atabiliriz. Şimdi sorunu belirledik. İlk atacağımız ilk adım belirliyoruz. Bu uygulama, bunu yapmanı istiyorum senin. Atacağın ilk adım ne? Neydi mesela? İyi konuşamıyorum. Hangi adımı atacaksın ilk? Senin yerine ben cevaplayayım. Konuşma pratiği yapacağım günde 10 dakika. Tamam. Dolaysız denetim. Eşimle iyi anlaşamıyoruz. Hangi adım atacaksın ilk? Eşinin anlamak için empati kuracaksın. 10 dakika empati kurma çalışması yap. Eşin ne istiyor gerçekten bu hayatta? Senden ne beklentileri var ve bunlar senin karşılayabileceğin şeyler mi? Ve sen bunları yapmak ister misin gibi konulara gir. Denetim dışı bir yakınını kaybettin. Ne yapabilirsin? Psikolojik olarak yardım alabilirsin, kabullenebilirsin veya bu konuyu araştırabilirsin. Ben bu kaybımı nasıl kabullenebilirim, nasıl sindirebilirim, hangi süreçlerden geçiyorum, şu an bunu yaşamam normal mi gibi araştırmalara girip burada da ilk adımını atabilirsin. Hepsi proaktifliktir. Şimdi toplayalım. Bir gün boyunca kendi konuşma dilini ve çevreni gözlemlemeni istiyorum. Reaktif biçimde bir davrandığım bir deneyimi saptamanı istiyorum ve daha sonrasında bu durumu kendi etki alanına değerlendirip nasıl proaktif olurum diye düşünmeni istiyorum. Seni etkileyen bir sorun seçmeni ve bu sorunu çözmek için ilk adımı belirlemeni istiyorum ve 30 gün boyunca proaktif olmaya karar vermeni istiyorum.
30 gün boyunca ben hayatımı proaktif yaşayacağım de. Sabah Motivasyonu podcast'inde ben her gün soruyorum. Bugün hangi zihin tutumunda olmak istiyorsun diye. Proaktif mi yoksa reaktif mi? Sen de 30 gün boyunca her gün karar ver ve karşına çıkan olaylarda, yaşadığın durumlarda, hayatında ben proaktif olacağım, kendi sorumluluğumun farkında olacağım de ve bu şekilde ilerle. Harekete geç. İşin özü bu. Tebrik ederim. Çok verimli ve çok güzel bir süreç yaşıyoruz. Bana da çok farklı deneyimler ve çok faydalı bilgiler, araştırma konuları ve düşünsel bir süreç yaşatıyor aslında bu deneyim. Benim için de çok faydalı gidiyor ve mutlu gidiyorum. Artık uygulama evresine geçtik. Bu 3 tane evreyi istersen şu an ekran görüntüsü al. Kalsın, ekranında kalsın. Bu 3 tane uygulamayı yapmanı istiyorum. Zamanını sana bırakıyorum ama bu hafta bunları yap. Haftaya geldiğinde bunları yapmış ol. Eğer uygulamazsan, proaktiviteyi izleyip bırakırsan bir etkisi olmayacaktır. Detaylı detaylı anlatmaya çalıştım. Umarım senin için faydalı olmuştur. Ben eğitim sürecinden dediğim gibi çok memnunum. Sen neler hissediyorsun? Süreç nasıl gidiyor? Bunu belirtmeni istiyorum. Ek olarak da bundan sonra artık beraber vaka incelemelerine girmeyi düşünüyorum. Eğer kararımı değiştirmezsem. Bu da ne demek? Şöyle yapacağız mesela. İş hayatına proaktif yaklaşım. Başlığı altında bunları daha detaylandıracağız. Yani bitmedi. Aslında yeni başlıyoruz. Ama artık teorik bilgiler azaldı. Biraz da hayatın içine odaklı gitmeye çalışacağız. Sen de herhangi bir konuda şu konuya proaktif bakış açısıyla nasıl bakarız dediğin bir şey varsa bana yaz. Çok faydalı olur. Bekliyorum. Kendi hayatımın şu noktasında ben nasıl proaktif olabilirim de sorunlarını birlikte nasıl bir proaktif bakış açısı geliştirebileceğini öğrenelim. Bunu birlikte yapalım. Süreçte de bana destek olmanı istiyorum. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.